Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı işler. Deutz Farm traktörün hoplama yolu giderken hoplama olayını nasıl çözdük? Onu anlatayım size. En çok hoplatan malzemelerden biri arkamda. Görüyorsunuz on iki tonluk tır tipi römorkumuz var. Çok hoplatıyor. Normalde hani dorse gibi hep vurur arkaya, tır tipi olduğu için. Şu anda tabi hoplamıyor. Hoplatmıyor hani. Şu anda yavaş gittiğim için hoplamıyor. Tam kırk kilometrelere geldiğiniz zaman traktör hoplama yapıyor. Tam kırk kilometrede de hız muşuru devreye girdiği için üstüne geçmiyor. Ben ne yaptım? on sekiz on dokuz gazda yapıyor bu kırk kilometreyi. Ben şöyle bakın göster. Şu anda on altıya gidiyorum. beşinci vites tavşan. on sekiz on dokuza geldiği zaman biraz şimdi yükleneyim gaza. Hatta rampa olduğu için gaz yemiyor, robot daha dolu çünkü. on sekiz on dokuz arasında kırk kilometreyi buluyor. Motorda başlayacak sekme. Rampada tabii rampa olduğu için o gazı da bulamıyorum. Videoda iyi yerde denk geldi. <laughs> Biraz sonra on sekiz devre buldu. Motor gördüğünüz gibi başladı hoplamaya bak. Hopluyorum arka. Koltuk sesi var bak. Bak on dokuz devre geldiği zaman hala hopluyoruz. yirmi devre yapıyor. on dokuz devre geçtiği anda bu şu devre dışı kilometre saatimiz çalışmıyor. Bakın hoplamayı kesti. Şu anda bak iki bin devirde, yirmi bin devirde, iki bin devirde hoplamayı kesiyor arkadaşlar. Yani ne yapacağız? Hız muşunu iptal edersiniz. Kilometre saatini. kırk kilometrede hızınızı gazınızı kesmeyeceği için motor daha hala devam eder çünkü. Motor da hoplamayı kesiyor. Mesela şu anda girdi. Hem de böyle iki bin dört yüz iki bin beş yüz devirlere kadar çıkabilirsiniz. iki bin beş yüz devrin üzerine çıkmayın. Bu sefer altta şaft ses yapıyor ve kırma yapıyormuş. O devirlere çıkmayın arkadaşlar. yirmi dört devirde de traktör elli beş kilometreleri görüyor. Saat, yani telefonun hız şeyinden bakıyorum. elli beş kilometre, altmış kilometre, iki yirmi dörtte, yirmi beşte falan altmışa kadar çıkabiliyor. Çok da hızlı gidiyorsunuz. Mesela şu anda ben kırk beş, kırk altı, kırk yedi kilometre hızla gidiyorum. Düz yoldayım. Bak hiç hoplamıyor. Gazı şimdi on dokuz devre getireceğim. Motor hoplama başlayacak. Bak. Başladı.
Bak şu anda on dokuz tam kırk kilometrelerde sekiyoruz resmen top gibi sıfır. yirmiyi geçeceğim. Bak kesmeye başladı hoplamayı. Otomatik kesiyor. Giderken kesiyor. Bak şu anda hoplamalarını kesti. Hiç hoplamadı gitti yani. Yani ne yapacakmışız arkadaşlar? Benim gibi hız kilometresini iptal edeceksiniz. Kilometre hep sıfır gösterecek. Hiç hoplamadan gideceksiniz.